Ben Halit Şahin, e, Bolu Mengen'de yaşıyorum. Steel Timber Sports, e, milli takım e, sporcusuyum. Eşim e, Mengen içinden e, Hacı Ahmet Erköy'üne kayınpederimi bırakmaya gidiyor. E, kırmızı şişte iki araba yan yana duruyorlar. Benim e, hanım sağda duruyor, diğer araç solda. Beraber çıkıyorlar, benim hanım karşıya geçecek e, gökçüsü istikametine. Öbür adam, e, diğer araç birden sağa Zonguldak yoluna dönüyor. Ve hanım yandan diğer araca vuruyor. Sonra e, hanım aşağı inmişti, hani polis çağıralım diye. Adamlar e, yüksek sesle bağırmışlar. Demişler polise gerek yok biz sinyal yaktık biz haklıyız falan diye. Sonra e, birkaç da böyle e, tatsız kelime kullanmışlar. Sonra eşim beni aradı ben de çarşıdaydım. Dedi adamlar hem haksız hem de, de bize bağırıyor. Ben de olay yerine gittim. Öncelikle olayı öğrenmeye çalıştım. Adam hala böyle e, yüksek perdeden konuşuyor. Dedim ki ben polis çağıralım dedim. Adam hala böyle ileri geri konuştu. O arada bir e, ufak bir Kaç kişi sürtüşme geldi? yaşandı diyelim. Efendim? Kaç kişi üzerinize geldi? Üç kişi geldi. Üç kişi. Evet üç, üç kişi. Üçü de hastane mi oldu? E, ufak bir sürtüşme diyelim. Evet onlar benden şikayetçi oldu tabii ki. Ben de şikayetçiyim. Sonuçta bir bayan var iki tane kız çocuğu var. E, yaşlı kayınpederim vardı. Hani hepsi de olaydan etkilendi. Yani kızları ağlayarak kaçıyordu zaten. Ee, o anki psikolojiyle. Ee, bir de eşimin yanına bana küfür ettiler. Bu da benim izzeti nefsime dokun. Yani tasvip etmiyorum. Tabii iyi bir şey değil. Ee, şu anda davalık olduk. Kim bilir belki bir iki sene sürecek. Belki de onlar da ceza alacak. Belki de ben de ceza alacağım. Valla hadi kapatayım. Abi frenler yok. Hadi. thank you